Harika bir eserle tekrar karşınızdayım. Değmen Benim Gamlı Yaslı Gönlüme adlı eseri Gönül Dağı dizisinde Asuman karakteriyle Hazal Çağlar seslendiriyor. Fakat bu eseri o çalmıyor arkadaşlar. Bu dizide icra edilen bağlamaların %99'unu herhalde Engin Arslan icra ediyordur. Şimdi bu eseri dinlediğimiz şekilde icra edeceğiz. Nasıl yani? Bu eserden ne süsleme yapılmışsa onun detaylı solfejini yapacağız sizinle beraber. Amacımız eseri sadece çalabilmek değil, eserde yapılan süslemeleri, parmak hareketlerini detaylı incelemek ve onları sizinle paylaşmak. Bunun için beni dikkatli bir şekilde takip edin. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. YouTube bildirimlerini açtığınız zaman paylaştığım içeriklerden ilk sizin haberiniz olacak. Arkadaşlar bu eserde kullanacağımız perdeler Hicaz perdeleri. Onun için dikkatli bir şekilde takip edin. Bakın la notasını kullanıyorum. Onun hemen yanındaki si bemol notasını kullanıyorum. Üst teldeki do yerine hemen şuradaki do diyez dediğimiz notayı kullanıyoruz arkadaşlar. Alttan re, hemen alt 3. perde mi, yanında fa ve sol notasından da süsleme için faydalanacağız. Bakın gördüğünüz gibi sol notasından da süsleme için faydalanacağız. Bitiyor mu? Bitmiyor tabii ki. Eserimizin karar sesi de do değerli arkadaşlar. Bağlamanız çeker mi çekmez mi bilmiyorum ama yani do yapabiliyorsanız, bağlamanız çekiyorsa yapabilirsiniz. Yapmıyorsa da si karar sesinden veya la sesinden çalabilirsiniz. Önemli olan perdeleri doğru basmak. Onun dışında hangi sesle çalarsanız çalın fark etmez. Tabii do karar sesi yapmak istiyorsanız alt telinizi fa yapıyorsunuz. Orta telinizi la diyez yapıyorsunuz. Üst telinizde do yaptığınızda şuradan karar sesini verdiğinizde size C harfini yani do sesini veriyorsa tamamdır bu iş. Bu arada bağlamayı aldığım mağazanın linki de açıklama kısmında, oradan enstrümanlara bakabilirsiniz. Benim referansımla iletişime geçtiğinizde indirim hakkı kazanacaksınız. Solfeje geçmeden önce eserle beraber bir kere icra edeyim. Ondan sonra eserimizi detaylı inceleyelim. Şimdi bakalım ilk cümle bize ne diyor? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en basit halini anlatıyorum. Daha sonra süslemelere geçeceğiz. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, es, mi, Mi, re, re, do, re diyoruz. İkiye bölüyorum burayı. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi diyoruz. Bir kere daha. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi. Daha sonra es, mi, mi, re, re, do, re. Bir kez daha. Es, mi, mi, re, re, do, re. İkisini birleştirelim. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, es, mi, mi, re, re, do, re. Solfejsiz. Burada yapılan süsleme, hareket daha doğrusu şu. Bakın dinleyin. Şu. Yani es, mi, fa, fa, mi, fa, mi diyor arkadaşlar. Bir kez daha. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi. Yani fa, mi, fa, mi derken arkadaşlar fa dedikten sonra hızlıca mi, fa diyoruz. Fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi diyoruz. Bu işin süsleme kısmı stali es, mi, fa, fa, mi, fa, mi diyoruz arkadaşlar. Burada baktığımız zaman çok detaylı bir süsleme yok dedik. Ondan sonra hareketimiz şu. Evet diyoruz değerli arkadaşlar. Bir kez daha. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Do, re, do, mi, re, re, do dedim. Bir kere daha. Do, re, do, mi, re, re, do. Gördüğünüz gibi do, re, do dedikten sonra mi, re, re, do. Mi'den re geçerken fa'ya bir çarpma. Mi, re. Sonra re'den do'ya gelirken re'ye bir çarpma. Ama fa perdesine çarpmayı yapıyoruz. Mi, re, re, do, mi, re, re, do diyoruz arkadaşlar. Do, re, do, mi, re, re, do diyoruz. İkisini birleştirelim. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, es, mi, mi, re, re, do, re, do, re, do, mi, re, re, do diyoruz ve devam ediyoruz. Bakalım. Evet, burada biraz süsleme kısmında zorlanabiliriz arkadaşlar. Ama en basit hali şu tabii ki. En basit hali bu. Do, do, si, re, do, do, si. Hiç süsleme yapmıyorum gördüğünüz gibi. Do, do, si, re, do, do, si. Bir kez daha. Do, do, si, re, do, do, si. Son kez. Do, do, si, re, do, do, si. Yapılan süsleme şu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yüzük parmağım do'nun üstündeyken serçe parmağımla re'ye süsleme yapıyorum. Yani do re do si diyorum arkadaşlar. Burada eğer serçe parmakla zorlanıyorsanız isterseniz orta parmakla do'ya basın. Süslemeyi yüzük parmağınızla yapın. Bakın do re do si daha rahat yaparsınız ama tabi do'yu bu parmakla kullanmamız daha sağlıklı olur, daha doğru olur. Do re do si re do do si. Burada re do do si derken re do re do si diyorum arkadaşlar. Ama re de mızrap kullanmıyorum. Re do re do si diyorum. Son kez süslemeli halini gösteriyorum. Do re do si re do re do si diyoruz. Basit hali de do do si re do do si diyoruz arkadaşlar. Buraya kadar bir baştan alalım. Hazır. Es mi fa fa mi fa mi es mi mi re re do re do re re do mi re re do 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 si re do do si dedik ve devam ediyoruz. Bakalım. Evet, ne yaptık? Do do si re do do si. Buraya geldiniz değil mi? İşaret parmağında si'nin üstünde kaldı. Ondan sonra arkadaşlar hareketimiz şu. En basit hali şu da. Si si la do si si la. En basit hali. Bir kez daha. Si si la do si si la. Niye si bu işaret parmağımla alıyorum arkadaşlar? Çünkü süslemeli bir şekilde buraya bir çarpma yapacağım. Yani şu gördüğünüz do diyeze şu üstteki tel ile şurası aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süslemem de şu. Si do si la. Bakın si do si la do si si la diyorum. Bir kez daha si do si la do si si la. Basit hali şu do'dan. Si si la do si si la. Süslemeli hali si do si la do si si la diyoruz arkadaşlar ve burada bekliyoruz. Acele etmeyelim. Şimdi buraya kadarki kısmı birleştirelim ağır bir tempoyla. Es mi fa fa mi fa mi es mi mi re re do re do re re do mi re re do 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 si re do do si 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 la do si si la dedik. Süslemeli hali solfejsiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar esere geçiş de ekledim. Buraya kadar geldik ya. Si si la do si si la. Buraya kadar geldiniz. Ondan sonra hareket şu, bakın.
Evet. Gördüğünüz gibi ne yaptım burada? Hareketi şu şekilde yapıyoruz. La, si, do, re, mi, sol diyeceğiz. Ondan sonra diyeceğiz arkadaşlar. Acele etmeyelim. La, si, do, re, mi, sol. Mi de mızrap var. Solde yok. Mi, sol. Ondan sonra fa, sol, mi, sol, fa. Fa, sol, mi, sol, fa diyoruz. Bir kez daha. La, si, do, re, mi, sol dedikten sonra yani fa, sol, mi, sol, fa diyoruz. Bakın solün hiçbirinde mızrap yok. La, si, do, re, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa. Fa, sol dedim, solde mızrap yok. Mi, sol dedim, yine solde mızrap yok. Fa deyip bitiriyorum. Şimdi eserle beraber bir icra edelim buraya kadar arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, burası bir kez daha icra ediliyor. Arkadaşlar burada ne yaptım? İkinci kısmı tekrar ediyorum. Değişen bir şey yok. Onun için notalarını hızlı bir şekilde söylüyorum. La, si, do, re, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa. Sonra mi, fa, fa, mi, fa, mi, es, mi, mi, re, re, do, re, do, re, re, do, mi, re, re, do, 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 si, re, do, do, si, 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 la, do, si, si, la, la deyip söz bölümüne geçeceğiz. Ama bir hareketle geçeceğiz arkadaşlar. O da şu, bakın. Evet. Şu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hareketle söz bölümüne geçiyoruz. Söz bölümünde de endişelenecek bir durum yok. Bir kısmı farklı. Ondan sonraki bütün kısımlar ilk çaldığımız bölümle aynı arkadaşlar. Şimdi iki defa eseri icra ettiniz geçişle beraber. Ondan sonra şu hareketi yapıyorsunuz. Yani re, do, re, mi, mi, re, mi. Bir kez daha ağır bir tempoyla. Re, do, re, mi, mi, re, mi. Son kez. Re, do, re, mi, mi, re, mi diyoruz arkadaşlar ve söz bölümüne geçiyoruz. Söz bölümünde çalıyorum arkadaşlar. Daha sonra notalarını sizinle paylaşıyorum. Geçişi de ekliyorum bu arada.
Değmen benim gamlı
Burada ne yaptım arkadaşlar? Bakın şu hareketi yapıyoruz. Yani re, do, re, mi, mi, re, mi. Ondan sonra do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi. Bir kez daha, umarım karışmıyordur. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi. Son kez. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi. Solfejsiz. Evet, şöyle bir hareketle devam ediyor. Hareket şu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hareket şu. Yani mi, do, si, la, mi, do, si, la. Yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Direkt devam edebilirsiniz. Ama eseri bütün detaylarıyla inceliyoruz. Mi, do, si, la. Evet. Devam. Arkadaşlar burası da aynı. Şu hareketi yaptıktan sonra mi, do, si, la. Sonra do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi diyoruz. Yani baştan alıyorum söz bölümünü. Bakın. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, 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 do, si, la. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi diyoruz arkadaşlar ve hazır olun, bundan sonraki kısım size tanıdık gelecektir. Evet. Evet. Ondan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bir selvi boylu yardan ayrıldım kısmından itibaren ilk başta çaldığımız bölüme geri geliyoruz. Yani bakın notalarını söyleyeceğim. Buradan sonra
Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım,
geçiş bile aynı arkadaşlar.
Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Evvel bağban idim bostan bağında,
Gördüğünüz gibi arkadaşlar eserde değişik hiçbir şey yok. Şimdi ben eseri baştan sona solfejli bir şekilde size sunacağım. Ondan sonra eserle beraber icra edeceğim. Daha sonra da kapanış yapacağız arkadaşlar. Beni dikkatli bir şekilde takip edin. Hazır. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, es, mi, mi, re, re, do, re, do, re, re, do, mi, re, re, do, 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 si, re, do, do, si, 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 la, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, es, mi, mi, re, re, do, re, do, re, re, do, mi, re, re, do, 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 si, re, do, do, si, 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 la, do, si, si, la, la, re, do, re, mi, mi, re, mi, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, do, si, la diye bir geçiş var aslında ama eserdeki geçiş de şu. Devam ediyorum şu geçişle. Mi, do, si, la, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi. Şu geçişi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani fa fa mi fa diyebilirsiniz. İsterseniz hiç geçiş de eklemeyin. Daha sonra mi fa fa mi fa mi es mi mi re re do re do re re do mi re re do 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 si re do do si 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 la do si si la la si do re mi sol fa sol mi sol fa mi fa fa mi fa mi es mi mi re re do re do re re do mi re re do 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 si re do do si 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 la do si si la la. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eserimiz bu şekilde. Aynı süslemeleri uygulamaya çalıştık. Elimden geldiğince basit haliyle de size sunmaya çalıştım. Bu eseri rahatlıkla çalabileceğinizi düşünüyorum. Yani bu çalışmanın sizin için verimli olacağını düşünüyorum. En azından farklı farklı süslemeler veya Hicaz makamı ile ilgili bir eseri repertuarımıza kattık. Dönütlerinizi muhakkak yorum bölümünde bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.